Bu organizasyonu bütün bayileri topladık. Hem birbirimizle kaynaşma anlamında hem de daha yakın birbirimizi tanıma anlamında yaptık. Çok da güzel oldu.
Bununla amaçladığımız şey aslında kaynaşmaktı, tanışmaktı, tanışmaktan ziyade bilişmekti.
Çünkü insana bir değer verdiğinizi gösteriyorsunuz. Sadece adama ürünü verip para kazanmak değil burada yapılan. Bir aile olduğunu gösterdiniz.
Aslında benim açımdan şu da önemli. Türkiye genelinde birçok bayi yeni tanıdım ben.
Burada o kaynaşma, bağdaşma, e, işte farklı diyalogların gelişmesi, bence aile böyle olunuyor.
Eksikler konuşuldu, yapılması gereken şeyler konuşuldu. Fikirlerini hem Caldini firmasına hem de bize ilettiler.
Daha ileriye yönelik e, neler yapabilecek, bizim onlara katkılarımız ne olacak veya onların bize işte kendilerine belirleyecek bir hedefleri olacak mı gibisinden bir çalışma ortamı oldu diyelim biz buna.
Hangi ürünü sattığımızın, hangi aşamalarda üretildiğini, üretim pozisyonlarını, stoklamalarını, gücü hissettik.
Fabrikada yerimizde görmeyen arkadaşlar bizim daha küçük bir üretim kapasitesine sahip olduğumuzu düşünüyorlardı. Fakat bunun böyle olmadığını bütün arkadaşlar gördüler.
Biz bu işe başladığımız zaman e, profesyonel ekiple başladık, profesyonel arkadaşlarımızla başladık. Doğru yolu bize gösterdiler. Yani gözde görünen bir on sene var ama bu işin e, sırrı otuz seneye dayanıyor aslında.
Caldini artık Türkiye'de yer edinmiş bir firma. Bundan sonra artık gelecek için onun tek amacı olması lazım uluslararası bir firma olmak. Bir sonraki kabuk değiştirişi de dünya liderliğine olabilir.
Bir büyüğümün bir sözü vardı. İleriye adım atmak istiyorsan her zaman bir, bir adım geri atacaksın diye. Şu an geri adım atılan dönem ama biz ileriye sıçramak üzereyiz. Bu bize çok şey katacak. Ben buna inanıyorum.
Bu sektörde hizmet veren bir firmanın daha iyi yerlere gelebilmesi için, taşıyabilmesi için kendisini böyle organizasyonların olması bana mantıklı ve olumlu geliyor.
Yani ben Caldini ile hep mutluyum. Buradan artı olarak mutlu ayrılmamın sebebi daha profesyonel ellerde daha büyüyecek bir aileyi şu an ben de yeni görüyorum. Ben buradan mutlu ayrılacağım.